Merhaba gençler. Geçen dersimizde momentum korunumunu öğrenmiştik arkadaşlar. Bu dersimizde çarpışmalardan bahsedeceğiz. Çarpışmaları kendi içerisinde esnek çarpışma ve esnek olmayan çarpışma diye ayıracağız. Neye göre esnek, neye göre esnek olmayan çarpışma var? Bunu konuşacağız. Kitaplarda da bununla ilgili farklı çelişkiler var. O çelişkileri de gidermeye çalışacağız gençler. Bundan önceki videomuzda momentum korunumundan bahsetmiştik arkadaşlar. Bu momentum korunumu bizim için önemli. O videodaki eksiği olan arkadaşlarımız varsa kesinlikle o videoyu bir daha dinlesinler. Çünkü çarpışmalar dediğimiz esnek veya esnek olmayan çarpışmalar, merkezi esnek çarpışma, merkezi olmayan esnek çarpışma, bütün bunların hepsinde arkadaşlar momentum korunumu işin içerisinde var. Sadece isimleri değişiyor. Farklı boyutlarda biz bunları ele alacağız. Onun için momentum korunumunu çok güzel öğrenelim arkadaşlar. Esnek çarpışma dediğimiz çarpışmamız ne? Arkadaşlar bir çarpışma oldu. Bu çarpışma sonucunda kinetik enerjimiz korunursa bu çarpışmanın adına biz esnek çarpışma diyeceğiz. Yani esnek çarpışmalarda kesinlikle kinetik enerji korunuyor. Diyelim ki iki tane cisim geldi, üç tane cisim geldi, fark etmez. Bunların hepsinin ayrı ayrı bir kinetik enerjileri var. Bu kinetik enerjilerini topladık. E kadarlık bir değer bulduk. Bunlar birbirlerine çarpıştı ve saçıldılar. Daha sonra bunların hepsinin tek tek kinetik enerjilerini bulup topladığımda yine E değerini bulmak zorundayım arkadaşlar. Bu çarpışmanın adına biz esnek çarpışma diyoruz. Gençler, esnek olmayan çarpışmamız var. Bu da bunun tersi tabii ki. Cisimler çarpışacak. Çarpışmadan sonra sevgili arkadaşım kinetik enerji korunmaz. Evet, en önemli fark bu. Esnek çarpışmalarda kinetik enerji korunur. Esnek olmayan çarpışmalarda kinetik enerji korunmaz arkadaşlar. Bizim iki tane cismimiz çarpıştığı zaman bazen birbirleriyle tamamen yapışıp beraber hareket ederler. Mesela iki tane macun düşünün. İki macunu ben attım. Birbirine yapıştı, beraber hareket etti. Cisimlerin tamamen yapışıp beraber hareket etmesi olayına da biz tamamen esnek olmayan çarpışma diyeceğiz gençler. Buradan çıkaracağımız sonuç gayet net. Esnek çarpışma dediği zaman kinetik enerji korunacak. Esnek olmayan çarpışmada kinetik enerji korunmuyor. Hocam niye korunmuyor esnek olmayan çarpışmada? Arkadaşlar enerjinin bir kısmı sese dönüşüyor, bir kısmı ışığa dönüşüyor, bir kısmı çarpışmadan kaynaklı ısıya dönüşüyor. Birçok faktörde bir enerji kaybı ortaya çıkıyor. Bu enerji kaybından dolayı esnek olmayan çarpışmada kinetik enerjimiz korunmuyor gençler. Bir boyutta merkezi çarpışma yapan cisimler. Arkadaşlar şurada iki tane cisim görüyorsunuz. Bu iki cisim geldi. Bakın tam merkezleri birbirlerinin aynı hizasında. İşte bunların merkezleri aynı hizada çarpıştığında Biz bunlara merkezi çarpışma diyoruz. Yani iki tane bilardo topunu düşünün. İki tane bilardo topunun tam kafa kafaya çarpışmasına merkezi çarpışma diyoruz arkadaşlar. Bu tabi bir doğrultuda gerçekleştiğinden dolayı bir boyutta merkezi çarpışma diyoruz. İki boyutta merkezi olmayan çarpışmada da soldaki sarı olan sağ tarafa gidiyor. Buradaki mor olan sol tarafa doğru gidiyor. Dikkat ederseniz bunların merkezleri çarpışmaz. Şöyle kenar kısımları çarpışacak. Bunların kenarları birbirine çarpıldığında biri bir tarafa, biri bir tarafa gider. İşte bu tip çarpışmaların adına da biz ne diyoruz? İki boyutta merkezi olmayan çarpışma. Bu iki arkadaşımız birbirine çarptığı zaman şuradaki belki bu tarafa gidecek. Buradaki arkadaşımız belki bu tarafa gidecek. Çarpışmalarla ilgili ilk çarpışmamız bir boyutta esnek çarpışmalar. Buralarda bizim bilmemiz gereken bir, momentum korunur. Ne demek hocam momentum korunur? Arkadaşım bunun çarpışmadan önce bir momentumu var P bir. Bunun çarpışmadan önce bir momentumu var P iki. Bu arkadaşın çarpışmadan sonra bir momentumu var P bir üssü. Bu arkadaşın çarpışmadan sonra bir momentumu var P iki üssü. Buradaki M bir ve M ikinin çarpışmadan sonra hangi tarafa doğru gittiğini bilmediğimizden dolayı şu anda onların yönünü göstermedik. Çarpışmadan önceki momentum yani P bir ile P ikinin toplamı, çarpışmadan sonra P bir üssü ile P iki üssünün toplamına eşittir. Buradaki toplamın vektörel toplam olduğunu unutmuyorsunuz gençler. Yani biz burayı açarsak M bir V bir vektörel artı M iki V iki vektörel eşittir M bir V bir üssü vektörel artı M iki V iki üssü vektörel şeklinde düşüneceksiniz arkadaşlar. iki. Kinetik enerji korunur gençler. Zaten esnek çarpışmanın ne olduğunu anlatırken kinetik enerjinin korunduğu çarpışmalar demiştik. Şu arkadaşımızın enerjisine ben E bir desem, bu arkadaşınkine E iki diyelim. Buranınki E bir üssü, M iki kütlesininki de E iki üssü olsun. Çarpışmadan önce E bir artı E iki var. Çarpışmadan sonra E bir üssü artı E iki üssü var arkadaşlar. Kinetik enerjinin formülünü zaten biliyoruz. bir bölü iki M V kare. Burası bir bölü iki M bir V birin karesi artı bir bölü iki M iki V ikinin karesi eşittir bir bölü iki M bir V bir üssü kare artı bir bölü iki M iki V iki üssü kare olarak karşımıza çıkacak gençler. üç. Hız korunur.
Momentum korunumundaki denklemlerle buradaki enerji korunumundaki denklemleri getirip birbirinin yerine yazdığımız zaman şöyle bir sonuç bulacaksınız. Birincinin çarpışmadan önceki hızı ile çarpışmadan sonraki hızının vektörel toplamı, ikincinin çarpışmadan önceki hızı ile çarpışmadan sonrakinin vektörel toplamına eşittir arkadaşlar. Bu üç tane önemli değeri bileceksiniz gençler. Momentum korunumu, kinetik enerji korunumu, hız korunumu. Genelde arkadaşlar işlemli sorularımız olursa genelde bir ve üç numaralı yazdığım denklemleri kullanırsanız soruları rahat bir şekilde çözersiniz. Onun için bir ve üçü kullanalım. Soruda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. M E B kitabındaki sorularımızdan bir tanesi, şekildeki bir kilogram kütleli X ve iki kilogram kütleli Y cisimleri sırasıyla altı metre bölü saniye ve üç metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla sürtünmeden ihmal edildiği düzlemde esnek çarpışma yapmaktadır. Bizim bu arkadaşımız bir kilogrammış, bu arkadaşımız iki kilogrammış. Bunlar esnek çarpışma yapıyor. Buna göre cisimlerin çarpışmadan sonraki hızlarının büyüklüğünü bulunuz. Çarpışmadan sonra bu arkadaşın hızı V X üssü olsun, bu arkadaşımızın hızı da V Y üssü olsun. bir. Ne dedik arkadaşım? Momentum korunur. İlk denklemimizi yazarken momentum korunumunu yazacaksınız arkadaşlar. Olayı biz vektörel olarak ele aldığımızdan dolayı sağ tarafı artı olarak alırsam sol tarafı eksi olarak almak zorundayım. Çünkü olayı vektörel düşünüyorum. X cismimiz sağ tarafa doğru bir çarpı altı ile gidiyor. Y cismimiz sol tarafa doğru eksi yapıyorum. Çünkü vektörelde ters yönde gidiyor. iki çarpı üç arkadaşlar. Eşittir çarpışmadan sonraki momentum. bir çarpı V X üssü artı iki çarpı V Y üssü. Buradan V X üssü artı iki tane V Y üssümüz sıfır yaptı gençler. Birinci denklemimiz. İşlemli sorularda özellikle bir numara ve üç numarayı kullanın demiştim. üç numarada hız korunumuydu arkadaşlar. Çarpışmadan önceki hız, çarpışmadan sonraki hız eşittir. Y'nin çarpışmadan önceki hızı artı Y'nin çarpışmadan sonraki hızına eşit olacak arkadaşlar. Yine vektörel olduğunu unutmuyoruz. Buradaki arkadaşımız altı ve X'in ne olacağını bilmediğimden dolayı eksi yazmıyorum gençler. Eşittir. V'ye sol tarafa doğru gidiyor arkadaşım. Eksi üç olarak gelecek. Artı Vy üssü. Buradan Vx üssü eksi Vy üssü eşittir. Eksi dokuz olarak karşıma geldi. İki tane bilinmeyen denklem var elimde. Bu iki denklemi beraber çözmeye çalışalım. Vx üssü artı iki Vy üssü eşittir sıfır. V X üssü eksi V Y üssü eşittir eksi dokuz. Buradaki arkadaşımızı eksiyle çarpıp toplayalım gençler. Bakın şurası V X eksi V X olacak. Birbirini götürecek. Şurası sıfır. iki tane V Y eksiyle çarptığım zaman burası artı yapacağından dolayı artı üç tane V Y üssü oldu. Buradaki eksiyle burayı çarparsak burası da dokuz olacak. Bizim V Y üssü dediğimiz üç metre bölü saniye olarak karşımıza çıktı. Getirelim, denklemde birinin yerine yazalım. Burada yazalım mesela. V X üssünü bilmiyorum. Artı iki çarpı V Y'yi de biz kaç bulduk? üç bulduk gençler. Eşittir sıfır. V X üssümüz de burada eksi altı metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar. Arkadaşlar dikkat ederseniz bir momentum korunumu yaptım. Bir de hız korunumu yaptım. Eğer karşıma işlemsel problemler çıkarsa, işlemsel sorular çıkarsa bu iki denklemden hepsini çözebilirim. Burada bir şeye dikkatinizi çekeceğim arkadaşlar. Dikkat ederseniz V X altı metre bölü saniye hızla geldi. Bu arkadaş geri dönerken eksi yönde altı metre bölü saniye hız. Y'miz sol tarafa doğru, yani eksi yönde üç metre bölü saniye hızla gelirken şu anda bakın artı çıktı. Bu arkadaş da sağ tarafa doğru üç metre bölü saniye hızla gitti. Yani X ve Y esnek çarpışma yaptılar. Esnek çarpışmadan sonra geldikleri hızlarıyla geri döndüler. Niye? Çarpışmadan önce dikkat edin. P X'in momentumu altı. Y'nin momentumuna dikkat edin. O da altı. Dolayısıyla bunlar değer olarak birbirine eşittir. O zaman ben şöyle bir sonuç çıkarabilirim. Eşit momentumla gelip birbirine esnek çarpışan cisimler kesinlikle geldikleri hızlarla geri dönerler arkadaşlar. Notumuzu yazıyoruz. Eşit çizgisel momentumlarla bir boyutta merkezi esnek çarpışma yapan cisimler çarpışmadan sonra kendi hızlarının büyüklüğündeki hızlarla geri dönerler. Very important for you. Bunu not olarak yazıyorsunuz gençler. M E B kitabındaki bir başka sorumuz. iki M kütleli K cismi üç V büyüklüğünde ve üç M kütleli L cismi iki V büyüklüğünde hızla şekildeki gibi sürtünmelerinin ihmal edildiği yatay düzlemde hareket etmektedir. Bir süre sonra cisimler bir boyutta esnek çarpışma yaptığına göre K ve L cisimlerin çarpışmadan sonraki hızlarının büyüklüğü kaç V olur? Bunun momentumu sağ tarafa doğru altı tane M V, L'ninki de altı tane M V. Bir momentum korunumu yapıyorduk. Birincinin sağa doğru momentumu altı M V, ikincinin sağa doğru momentumu altı M V, Çarpışmadan sonra V K üssü V L üssü diyelim bunlara. iki tane M V K üssü artı kütle çarpı hız arkadaşlar. Buradan iki tane V K üssü artı üç tane V L üssü eşittir on iki tane V olarak karşımıza çıkar. Bu birinci denklemimiz. Geldik ikinci denklemime. Hız korunumu demiştik. Birincinin çarpışmadan önceki hızı üç V artı çarpışmadan sonra ne olacak bilmiyorum. İkisi de sağ tarafa doğru gittiğinden dolayı yönümü ben sağ tarafı artı kabul ettim. iki V artı V L üssü bilmiyorum. V K üssü eksi V L üssü eşittir. Buradan eksi V olarak karşımıza çıkar. Bu da bizim ikinci denklemimiz oldu arkadaşlar. Bu denklemleri çözelim. iki tane V K üssü artı üç tane V L üssü eşittir on iki tane V. V K üssü eksi V L üssü eşittir eksi V. Şuradaki arkadaşlarımızı üç ile çarpıp toplayalım. Bakın burası beş tane V K üssü yaptı. Şu arkadaşlar birbirini götürdü. Burası eksi üç olacak. Toplarsak artı dokuz V olarak karşımıza çıkacak. Buradaki V K üssü eşittir dokuz bölü beş V olarak karşıma çıktı gençler. Burada yerine yazalım gençler. dokuz bölü beş V eksi V L üssü eşittir eksi V. Buradan V L üssü eşittir dokuz bölü beş V artı V'den burası da on dört V bölü beş olarak karşımıza çıkar. Burada aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Hocam hani eşit momentumlarla çarpıştıkları zaman geldikleri hızlarla geri dönüyorlardı? Arkadaşlar bu birbirlerine doğru gelen cisimler için geçerli. Yani iki eşit momentumla birbirlerine doğru gelip çarpışırlarsa geldikleri hızlarla geri dönerler arkadaşlar. M E B kitabındaki bir başka sorumuz arkadaşlar. Şekilde verilen iki kilogram kütleli X ve Y cisimleri sırasıyla altı metre bölü saniye ve üç metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla bir boyutlu esnek çarpışma yapmaktadır. Buna göre cisimlerin çarpışmadan sonraki hızlarını bulunuz. Bunun çarpışmadan sonraki hızına V X üssü diyelim arkadaşlar. Şunun çarpışmadan sonraki hızına V Y üssü diyelim. bir. Ne korunacaktı? Momentum korunur. Çarpışmadan önceki bunların momentumu ne gençler? iki çarpı altı. Bu arkadaşımız ters tarafa gidiyor. üç çarpı iki eşittir. Çarpışmadan sonra iki çarpı V X üssü artı iki çarpı V Y üssüdür. Buradaki arkadaşımız on iki altı kalır. altı eşittir iki tane V X üssü artı iki tane V Y üssünden burada V X üssü artı V Y üssü eşittir üç olarak karşımıza çıktı. İkincisi hız korunur dedik. Birincinin çarpışmadan önceki hızı altı, çarpışmadan sonraki hızını bilmiyorum. İkincinin çarpışmadan önceki hızı arkadaşım bu bu tarafa doğru artı aldıysam bu yönü eksi alacağım, ona dikkat ediyorum. Eksi üç artı V Y üssü.
Buradan Vx üssü eksi Vy üssü eşittir eksi dokuz olarak karşımıza çıkar gençler. Bu iki denklemi çözelim. Vx üssü artı Vy üssü eşittir üç. Vx üssü eksi Vy üssü eşittir eksi dokuz. Bunları biz taraf tarafa topladığımız zaman iki tane Vx üssü eşittir eksi altı, Vx üssü eşittir eksi üç metre bölü saniye çıktı. Getirelim şuradaki Vx'de yerine yazalım arkadaşım. Eksi üç artı Vy üssü eşittir üç. Vy üssü eşittir artı altı metre bölü saniye olarak karşımıza çıktı gençler. Burada da dikkat edelim. Bu arkadaş gelirken hızı altı idi. Giderken hızı üç oldu arkadaşlar. Bu arkadaşımız üç ile geldi. Giderken hızı altı oldu. Yani buradaki X ve Y hızlarını birbirleriyle değiştirmişler arkadaşım. Bu nasıl olur? Bu şöyle olur. Bunlar iki kilogram mı? Evet, ikisi de iki kilogram. Gençler, eşit kütleli iki tane cisim gelip esnek çarpışırsa esnek çarpışmadan sonra hızlarını birbirleriyle değiştirirler. Biz bunun ispatını yaptık. Bundan sonra eğer iki tane eşit kütleli cisim birbiriyle esnek çarpışma mı yaptı? Kesinlikle hızlarını birbirleriyle değiştirecekler arkadaşlar. Arkadaşlar eşit kütleli cisimlerde esnek çarpışmada şöyle bir bakalım. Buradaki X ve Y'nin kütleri eşit. Y duruyor. Buradaki arkadaşımız gelip buna bir esnek çarpışma yaptı. Eşit kütleli de ne oluyordu gençler? Hızlarını birbirleriyle değiştirecekler. X'imiz burada durur çünkü Y'nin hızını aldı. Y arkadaşımız da burada X'in V hızıyla yoluna devam etti. Burada A geldi, B ve C'ye çarptı. İkisi de duruyordu. A gelip B'ye çarpınca B'nin hızını aldı. B'nin hızını aldığından dolayı bizim A durdu. Şu anda B'nin hızı V, B geldi C'ye çarptı. E C de hızını B'ye verdi. O zaman B de durdu burada, hızı sıfır oldu. En son B hızını kime vermişti? C'ye vermişti. Böylece C arkadaşımız sağ tarafa doğru V hızıyla hareket eder. üç V ile gelen bir A cismi burada B'ye çarptı. Arkadaşlar hızlarını değiştirecekler. Bizim A'nın hızı V'ye döner. B de A'nın hızını aldığından dolayı B arkadaşımız da sağ tarafa doğru üç V ile hareketine devam eder gençler. Özdeş K L N cisimlerini böyle bağladık. Gelecek bu arkadaş buna çarpacak. Acaba çarpışmadan sonra ilk çarpışmada ne olacak? K arkadaşımız L'nin hızını alacağı için duracaktır. Burada bu arkadaşımızın hızına V diyelim. Bu sefer L N'ye çarptı. N durduğundan dolayı hızını L'ye verdi. L durdu. En son bizim L hızını N'ye verdiğinden dolayı N arkadaşımız şöyle hareket ederek yukarı doğru gider gençler.
Bunun alt adına biz Newton beşiği diyoruz. Hani masalarda olur, bir tanesini bırakırsın top gelip çarpar, en sondaki gider. Bunun mantığı arkadaşlar momentum korunumudur gençler. Esnek çarpışmada eşit kütleli cisimler çarpıştıkları zaman hızlarını birbirleriyle değiştirirler. Bununla ilgili bir video bakalım. Bakın şu anda siyah duruyor, beyaz çarptı, beyaz durdu, siyah gitti. Siyah yavaş gidiyor, beyaz hızlı geliyor, çarptı. Bakın siyah hızlı gitti, beyaz yavaşladı. Karşılıklı geldiler. Bakın çarpıştılar, hızlarını birbirleriyle değiştirip yollarına devam ettiler gençler. Bakın bizim Newton beşiği dediğimiz, biraz önce konuştuğumuz, beraber buna da bir bakalım. Bakın birini bıraktı, en sondaki gidiyor. Görüyorsunuz, biraz önce anlatmaya çalıştık. Acaba ikisini bıraksa ne olur? Arkadaşım bu sefer de iki tanesi gider. Yine momentum korunumu mantığı. Üç tane bıraksak ne olur? Bakın üç tanesi gidiyor gençler. Evet bakın dört tane bıraktı. Bu sefer dörtlü bir şekilde gidip geliyor arkadaşım. Bugünkü dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kafanıza takılan şeyleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.